Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar mesela gözlerini böyle beyaz yapıyorlar ya arkadaşlar, bembeyaz. Şu göz bebekleri gözükmüyor. O nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bir de bir duyurum var arkadaşlar. Öncelikle onu göstereyim. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Arkadaşlar biliyorsunuz video delisi kanalımız vardı. Gerçi böyle ekranda gözükmüyor. Ha, onu sonra bir dakika videoda göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gözümüzü nasıl beyaz yaparız? Böyle gözümüz. Arkadaşlar öncelikle ekrana bakıyorum da güzel şey, gözüm güzel gözükmüyor. Sağdaki şu gözüm. Şu gözüm. Arkadaşlar ben bir kere göstereyim. Gördüğünüz gibi beyaz yaptım. Ben beyaz yaptım. O sadece göz bebeği gözükmüyor. Arkadaşlar bunu nasıl yaptım? Çok kolay arkadaşlar. Arkadaşlar gözlerinizi yumun arkadaşlar. Gözlerinizi yumun. Sonra şu göz kapaklarınızı açın şöyle. Ama sakın gözlerinizi açmayın. Öyle arkadaşlar deneyin, oluyor. Eğer arkadaşlar yapamazsanız yorumlara yapamadığınızı yazın. Birkaç yapamadı diye gelirse arkadaşlar bir daha gösteririm arkadaşlar. Arkadaşlar duyuran arkadaşlar aşağıda video delisi kanalımız vardı biliyorsunuz. O zaten bu kanal arkadaşlar zaten video delisi. Ama ben kanalın adını değiştirdim. Kanalın adını değiştirdim arkadaşlar. Eski videolarda video delisi falan filan kalmış arkadaşlar. Mesela şurada Win32 Rockstar Games düzeltme var arkadaşlar. O videomuzda kapak fotoğrafı kapak demişim. O fotoğraf video delisi yazıyor. İşte arkadaşlar o HayLazLaR Oyunda olması lazım ama video delisi olarak gözüküyor. Neden öyle gözüküyor? Çünkü eskiden kanalımızın adı video delisiydi biliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bugün sizlere gözlerimiz nasıl beyaz yapılır onu gösterdim. Arkadaşlar son kez göstereyim. Arkadaşlar bazıları şöyle hiç ellemeden yaparlar. Onlar nasıl yapılıyor ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.